Merhaba, podcast'imizin yeni bölümüne hoş geldin. Bugün belki de hayatımızdaki en temel, en derindeki sorulardan birinin peşine düşüyoruz. Neden yaptığımız şeyleri yapıyoruz? Özellikle de ilişkilerimizde. Elimizdeki kaynaklar, hani biz mutluluğu aradığımızı söylerken aslında çok daha farklı, çok daha derin bir şeyin, tanıdıklık hissinin peşinde olduğumuzu gösteriyor. Bu yolculukta sıradan anların içindeki o gözden kaçırdığımız güzelliği, sürekli kaçtığımız anksiyetenin ne anlama geldiğini ve en önemlisi, aşkta neden mutluluk yerine bazen acı verse de tanıdık olanı seçtiğimizi birlikte anlamaya çalışacağız. Hadi bu konuyu etraflıca ele alalım. Çoğumuzun hayatında şöyle bir beklenti vardır, değil mi? Hayat büyük anlardan, zirvelerden, heyecan verici olaylardan oluşmalı. Sürekli bir sonraki terfiyi, bir sonraki tatili, bir sonraki büyük başarıyı kovalarız. Fakat eldeki notların arasında beni en çok etkileyen şeylerden biri, en mutlu anlarımızın aslında son derece sıradan anlar olduğunu hatırlatması oldu. Mesela bir çocukken mutfak masasında oturup saatlerce bir ayçiçeği çizdiğin o an ya da bir yaz akşamı sadece rüzgarı dinlediğin o sakinlik. Kaynaklar bu anların değerini zirvelerde değil vadilerde yaşamayı öğrenmek olarak tanımlıyor. Ama bu fikirde bir çelişki var gibi. Madem mutluluk bu kadar basit anlarda gizli, neden onlardan bu kadar kaçıyoruz? Yani neden bir tren yolculuğunda camdan dışarı izlemek yerine anında telefonumuza sarılıp dikkatimizi dağıtacak bir şey arıyoruz? O sessizlikte bizi korkutan ne?
O sessizlik anlarında aslında bizden kaçan bir düşüncenin bizi yakalamasından korkuyoruz. Paylaştığın kaynaklar bu duyguya anksiyete diyor ve onu çok çarpıcı bir şekilde tanımlıyor. Kendini tanımayan bir endişe. Yani ortada bir endişe var, evet, ama neye dair olduğunu bilmiyoruz. Ve ondan kaçtıkça peşimizdeki o gölge daha da büyüyor, daha korkutucu bir hal alıyor sanki. Tren yolculuğundaki o an aslında kendimizle baş başa kalma fırsatı. Ama biz o fırsattan kaçıyoruz çünkü o sessizlikte içimizdeki sesin ne söyleyeceğini duymak istemiyoruz. Asıl çözümse o cesur adımı atıp arkamızı dönmek ve o gölgeye sormak, ben aslında neden endişeliyim? Şu an benden ne istiyorsun?
Bu çok ilginç bir bakış açısı. Yani anksiyete aslında düşmanımız değil, sadece anlamadığımız bir haberci gibi. Peki bu habercinin dilini nasıl çözeceğiz? Kaynaklarda buna dair pratik bir yöntem var mıydı? Çünkü neden endişeleniyorum diye sorduğumda zihnim genellikle boş bir duvar gibi oluyor, hiçbir cevap gelmiyor.
Tam da bu noktada notlarının arasında da yer alan otomatik yazı tekniği devreye giriyor. Fikir çok basit ama etkisi inanılmaz derecede güçlü. Sadece iki dakika boyunca bir kalem ve kağıt alıp aklına ne geliyorsa, ama gerçekten ne geliyorsa, sansürlemeden, normal görünme çabası olmadan kağıda döküyorsun.
Burada amaç güzel cümleler kurmak değil, hatta ne saçmalıyorum ben diye düşündüğün an aslında en doğru yolda olduğun andır. Kalemini kağıttan hiç kaldırmadan iki dakika boyunca devam etmelisin. Çıkan şeye sen bile şaşıracaksın. Çünkü zihnimiz en tuhaf, en alakasız ve en beklenmedik düşüncelerin arasına en önemli farkındalıkları saklar. Normalde kendimize bile itiraf etmekten çekindiğimiz öfke, kıskançlık, hayal kırıklığı gibi duygular işte o satırlarda bir anda yüzeye çıkar.
Evet, bu kendini dinleme eylemi çok güçlü olmalı. Notlarımda bu öfke örneği çok dikkatimi çekti. Hani bazen bir türlü açılmayan bir çekmeceye ya da yere dökülen bir süt şişesine karşı aniden şiddetli bir öfke patlaması yaşarsın ya. Kaynaklara göre o anki öfkenin sebebi muhtemelen o çekmece değil. Asıl öfkenin kaynağıyla bağını koparmışsındır, belki de o duyguyu hissetmeye hakkın olmadığını düşündüğün için bastırmışsındır. Ve kendine bile itiraf edemediğin o birikmiş öfke en alakasız yerde bir volkan gibi patlıyor. Otomatik yazı gibi teknikler işte bu kayıp bağlantıları bulmamıza, o öfkenin asıl adresini keşfetmemize yardım ediyor.
Bu durum depresyon için de benzer bir şekilde açıklanıyor aslında. Araştırmalardan birinde depresyon kendini unutmuş bir üzüntü ya da travma olarak tanımlanıyor. Bu çok önemli bir ayrım. Mesela yas tutma sürecinde neyi ya da kimi kaybettiğini bilirsin. O üzüntünün bir adı, bir sebebi vardır. Bir başlangıcı, ortası ve bir sonu olur. Depresyonda ise bir şeye derinden üzgünsündür ama neye üzgün olduğunu artık bilmezsin. Kaybın ne olduğunu zihnin kendini korumak için bile unutmuş olabilir. Bu yüzden de o üzüntü hali sonsuz bir döngüye dönüşebilir. Bu durumlar zihinlerimizin kendilerini ne kadar az anladığının en çarpıcı kanıtlarından biri. Kendimizi tanıma yolculuğu gerçekten de hayat boyu süren en büyük macera.
Ve bu özellikle bir alanda çok daha karmaşık ve sarsıcı bir hal alıyor. Romantik ilişkilerimiz. Hepimiz ilişkilerde mutluluğu aradığımızı düşünürüz, değil mi? Bize iyi gelecek, bizi anlayacak, bizi mutlu edecek birini ararız. Ama paylaştığın kaynaklar bu konuda ezber bozan bir iddiada bulunuyor. Yetişkin ilişkilerinde bilinçaltımızın aradığı şeyin aslında mutluluk olmadığını söylüyor. Bu doğru mu? Peki mutluluk değilse neyin peşindeyiz?
Bu belki de tüm bu analizin en sarsıcı ama en aydınlatıcı noktası. Kaynaklara göre romantik ilişkilerde aradığımız asıl şey mutluluk değil, tanıdıklık hissi. Bilinçaltımız yeni biriyle tanıştığında bu kişi beni mutlu edecek mi diye sormuyor. Sorduğu asıl soru şu: bu hissi daha önce yaşadım mı? Bu duygu bana tanıdık geliyor mu?
Bu her şeyi değiştiriyor. Çünkü tanıdıklık her zaman olumlu bir şey olmak zorunda değil. Eğer çocukluğumuzda sevgi, sürekli eleştirilmek, ihmal edilmek, birisi için yeterince önemli olmadığını hissetmek veya sürekli bir kaos haliyle kodlandıysa, yetişkinlikte de bize bu duyguları yaşatacak partnerleri çekici buluruz. O his bize ev gibi gelir, her ne kadar o evde huzur olmasa da.
Yani harika bir insanla tanışıp çok iyi biri ama o aramızdaki elektrik bir türlü olmadı dediğimizde aslında bilinçaltımız bu kişi bana o tanıdık acıyı çektirecek kadar doğru değil mi diyor. Bu biraz ürkütücü ve umutsuz bir tablo çizmiyor mu? Eğer hepimiz çocukluk yaralarımızı tekrar etmek üzere programlıysak bu döngüden çıkış yok mu?
Bu gerçekten de ilk başta umutsuz görünebilir ama kaynaklar burada çok önemli bir ayrım yapıyor. Bu bir tekrar döngüsü evet ama amacı sonsuza dek acı çekmek değil. Freud'un bir fikriyle de örtüşen bu duruma göre biz geçmişte ebeveynlerimizle yaşadığımız o acı verici çözülmemiş durumları yeniden yaratıp bu kez onlara daha iyi bir son yazmaya çalışırız. Yani bu bir kader değil, bir iyileşme çabasıdır. Örneğin duygusal olarak mesafeli ve soğuk bir babayla büyümüş bir kadın hayatına sürekli mesafeli erkekleri çekebilir. Amacı tekrar tekrar terk edilmek değildir. Bilinçaltındaki asıl amaç bu kez o mesafeli erkeğin sevgisini kazanabilmek, geçmişteki o yarayı bu yeni sahnede onarabilmektir. Yani arzuyu ateşleyen şey genellikle geçmişte deneyimlenen bir acı modeline olan o derin aşinalıktır. Bu, çözülmeyi bekleyen bir bilmecenin varlığına işaret eder, kırılamayacak bir lanete değil.
Peki bu bilmeceyi nasıl çözeriz? Madem hepimiz bu kadar karmaşık ve geçmişimizin görünmez ipleriyle yönetilen varlıklarız, o zaman doğru partneri bulmak ya da sağlıklı bir ilişki kurmak nasıl mümkün olacak? Kaynaklar bir yol haritası sunuyor mu?
Sunulan yol haritası aşırı alçak gönüllülükle başlamayı öneriyor. Yani mükemmel bir insanın ya da mükemmel bir ilişkinin olmadığını ve hepimizin bir şekilde kırık olduğunu, kendimize özgü tuhaflıklarımız olduğunu kabul etmekle. Hatta bir notta bir flörtün başlarında sorulacak en iyi sorulardan birinin şu olduğu yazıyor. Senin çılgınlığın ne? Çünkü hepimiz biraz çılgınız. Önemli olan çılgın olup olmamamız değil, önemli olan kendi çılgınlığımızın ne olduğuna dair bir fikrimizin olup olmadığıdır. Kendi haritamızı çıkarabilmiş miyiz? Nerelerde hassas olduğumuzu biliyor muyuz?
Bu soruyu ilk buluşmada sormak cesaret ister tabii. Belki üçüncü kahveden sonra falan denenebilir. Ama altında yatan mantık çok güçlü.
Yani aslında birine verebileceğimiz en cömert hediye kendi kullanım kılavuzumuzu sunmak. Bak, bu alanlarda hassasım, bu konularda kolayca tetiklenirim, böyle durumlarda savunmaya geçerim demek. Bu, karşı tarafa da kendi haritasını açması için bir alan yaratır.
Aynen öyle. Bu farkındalık özellikle çatışma anlarında her şeyi değiştirir. Bir tartışma anında karşımızdakinin hayatımızı mahvetmeye çalışan kötü niyetli bir düşman olmadığını, sadece belki de beş yaşındayken babasıyla sorun yaşamış ve bu yüzden bugün mutfaktaki o basit şeyi yapmakta zorlanan biri olduğunu hatırlayabilmek. İşte bu, ilişkiyi zehirli bir suçlama döngüsünden çıkarıp şefkatli bir anlayış alanına taşır. Ve kaynakların altını çizdiği sihirli bir yöntem var, aktif dinleme. Ama bildiğimiz anlamda değil. Sadece karşındakinin söylediklerini, onun hislerini anladığını göstermek için kendi cümlelerinle ona tekrar etmek. Anladığım kadarıyla sen, ben böyle yapınca kendini değersiz hissettiğini söylüyorsun, doğru mu? Bu cümle en hararetli anları bile yatıştırabilir. Çünkü o an karşı tarafa senin gerçekliğini görüyorum ve ona saygı duyuyorum demiş olursun. Bu inanılmaz bir bağ kurar ve karşı tarafında seni dinlemeye hazır hale gelmesini sağlar.
Peki ya tüm bu çabaya, bu kendini anlamaya ve iyi niyete rağmen işler yolunda gitmezse? Ayrılıklar, kalp kırıklıkları, kaynaklar bu konuda ne söylüyor? Çünkü bu hayatın en kaçınılmaz deneyimlerinden biri.
Kaynaklar gerçek bir kalp kırıklığının başımıza gelebilecek en derin ve en zorlu deneyimlerden biri olduğunu açıkça söylüyor. Ve çok önemli bir detayın altını çiziyor. Genellikle en çok canımızı yakanlar kötü insanlar değildir. Aksine iyi insanlardır. Bize uzun süre kibar davranan, bizi anlayan, en yakın arkadaşımız olan ve sonra bir gün artık bizimle olmak istemediğine karar veren o insanlar işte bu en acı vericisidir. Çünkü yas, sevgi için ödediğimiz bedeldir. Çok fazla sevgi varsa çok fazla da yas olur. O kişi gittiğinde sadece bir sevgiliyi değil, onunla birlikte var olan biz kimliğini de kaybederiz. Onunla konuşan ben, onunla gülen ben, onunla gelecek hayali kuran ben. Hepsi ölür. Ve kendimizi sıfırdan yeniden yaratmamız gerekir. Bu tam bir kimlik yıkımıdır.
Bu çok doğru bir tespit. O boşluk hissi tam da o kimlik kaybından geliyor. Peki bu süreçte nasıl başa çıkılır? Toplum genellikle hadi önüne bak, unut gitsin der. Ama bu o kadar kolay değil. Bu konuda farklı bir bakış açısı var mıydı eldeki materyallerde?
Evet ve bu bakış açısı modern dünyanın hız kültürüne bir panzehir gibi. Kaynaklarda Yahudi geleneğindeki bir yıllık yas sürecinden bahsediliyor. Bu süreçte yas tutan kişinin o bir yıl boyunca kendisi gibi olmayacağının, neşesiz olabileceğinin, sosyal ortamlardan kaçınabileceğinin tüm toplum tarafından kabul edilmesi ve buna saygı duyulması.
Bu aslında derin bir toplumsal şefkattir. Toplum bireye der ki, şu an paramparça olabilirsin, bu normal ve biz seni böyle de kabul ediyoruz. İyileşmek için kendine zaman tanı. Kalp kırıklığı da böyledir. Bir süreliğine iyi olmayacağımızı, o eski ben olamayacağımızı kabul etmeli ve kendimize o zamanı tanımalıyız. Bu bir zayıflık değil, insanın en derin deneyimlerinden birini yaşamanın, o sevgiye hakkını vermenin en doğal parçasıdır.
Gördüğün gibi hayatın anlamını dışarıda, büyük olaylarda ararken cevapların ve iyileşmenin çoğu içimizdeki düğümleri çözmekte yatıyor. Sıradan bir andaki huzurdan, anksiyetenin fısıltılarına, ilişkilerdeki tanıdıklık arayışımızdan, kalp kırıklığının yeniden doğuşuna kadar. İlişkilerimiz, kendimizi tanıma yolculuğumuzdaki en güçlü, en net aynalar. Belki de asıl mesele mükemmel birini bulmak değil, kendi mükemmel olmayan halimizi şefkatle anlamaya ve kabul etmeye başlamaktır. Eğer bu içerikler sana dokunduysa, sevdiklerinle paylaşmayı, beğenmeyi ve daha derin yolculuklar için kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.